Dikkat edin, buyurun. Ben niye öyleyim? <laughs> Beni gördünüz mü? Herkesin gayet iyi fotoğrafları var. <laughs> Ben gene. Oğlum beni harcamaktan zevk mi alıyorsunuz ya? Beni harcamaktan keyif mi alıyorsunuz? Nedir ben anlamadım. <laughs> Mübarek. Ferit mi o? Ferit'in eşofmanlı güzel bir fotoğrafı. Jahrein'in zaten maşallah takım elbisesi <laughs> fotoğrafı. Zaten gerek yok. <laughs> Yani gerek yok herhangi bir şeye. Bana bak! Allah kahretmesin ya. Allah <laughs> kahretmesin. Kardeşim bizim takım elbise fotoğrafımız var. Niye onu almadın? Allah Allah. Benim çok güzel takım. Bu arada ben yılbaşı ayında ceket giyeceğim. Ceket giyeceğim evet. <laughs> Kendime siyah ceket. Siyah ceketimi çıkarttım, ütüledim falan. Kardeşim bizim de takım elbise fotoğrafımız var. Koysana bunu. Bir daha kendimi görürsem.
Kurumuş boğazımı kim yeter, boğazım kildi ya. Her yerde kurumuş boğazım, kurumuş boğazım. Yapmayın bana şöyle edit ya. Sürekli bir sigara.
Yani.
Haydar kimler anladın mı? Bir
Kurumuş boğazım.
Yani direkt böyle çıkarınca <laughs> biraz nasıl içeceğimi bile bilmiyorum. Bir de bunu verdi.
Ay hanım.
<laughs> Oha çok iyi olmuş lan.
Tam yayını kapattım Nukba.
Ay.
Alta bastım. Aa, F on üç yok. Oo.
Ne oluyor?
Normalde
Of.
Rezil! Ne yapıyorsun? iki bin yirmi bit artık ya. Bit kardeşim.
Yeni bir salgın gündemde. En yavşak en başarılısı olur. En çok yapılan yavşak. En yavşak en ünlü olur. Tabii aralarında daha eli yüzü düzgün iş yapanlar da var.
Bu nerede ne için deniyor bu? Günaydın, günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler artık size göre günün hangi zıkkımın peki saati ise.
Çikolata mı kaçırıyor? Orospu.
Kim orospu diyor ki lan? Kim orospu diyor ki lan?
Bana ağzı
Nasıl olabilir ya böyle bir şey?
Seni bir yerden tanıyorum. Nereden tanıyorsun dedim. Twitch'ten mi? Evet. Fotoğraf çekineceğim. Çekti fotoğrafı, götüne bile bakmadan gitti.
Girişler falan.
Öyle iş mi olur lan?
Bunlar Aynen. Yamult kamerayı kızım. Teşekkürler. Güzel.
Yüce Cahil aramızda. Ee, Yüce Cahil'i bağlayalım.
Yüce Cahil mi? Geldi. Siz yok musunuz?
Dünyanın en büyük video portalı. Şirketin merkezini bastı.
Ben ne anlatıyorum?
Deme deme. Çok iyi olmuş lan.
Lan, lan oğlum niye reportlamadın ne oğlum, öldüm öldüm.
Oğlum neye gülüyorsunuz? Neye gülüyorsunuz?
Bravo. Özgür.
Dalga geçmek neydi ya? Geçiyor with me. Because.
Locked until this many other actions are completed.
Ben ya.
Ne diyorsun lan? Böyle çene altına bir koyacağın o ne girecek çenesi.
Aa, aa ananı s**eyim. Oğlum bu ne?
Bana bak ve de gör ve de önüme at. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir aerozon. Yanıma girenin canına girecekti. Ey bir bak bon.
İki hafta falan oldu neredeyse. O yüzden biraz daha iyi hissediyorum kendimi.
Eee Ferit Bey, siz heyecanlısınız.
Ben heyecanlıyım yani.
Nasıl heyecan?
Bu zamana kadar hep tek başıma yapıyordum çamaşırlarımı.
Ya. Bu evden taşınıyorum efendim. Bu, bu arka planda olan son yayınımızdı. Veda ettiğimde son yayın. Aa, ya çocuğumun haline bakın.
Yanında bulunmak geldi içimden. Elleri.
I'm pain. Wanna put ten shots in my brain. I've been tripping about some things can't change. Switch at the same time, I take this ain't begging.
Chat bir şey soracağım. Sigara ne demek?
Çok iyi olmuş. Bence çok güzel olmuş.
Yayınlara başlayacak, Twitch yayınlarına.
Evet.
Şimdi biraz promotunu yapalım dedik. <laughs>
Çok
Sana ben kalbimi verdim ya.
Çökelim! Çökelim. Çok sevgili YouTube, sizler de buraya kadar gelmiş olun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir efendim. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, biz Twitch'te beraber sizleri çok çok öpüyoruz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bay bay.